İnsanlarda anlamakta en çok güçlük çektiğim noktalardan birisi kendilerinin sevilmeye değer olduklarına dair sahip oldukları çok güçlü kanı. Kendilerini bıraktıklarında sevilmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Aslında anlıyorum bunu ama benim için bunun anlamı belli bir hamlık mertebesine denk geliyor. Kendimin sevgili olarak ilk dönemimi kıskanç genç erkek dönemi olarak adlandırıyorum. Bu dönemin kendisi maalesef çok yorucu geçmişti ve hem kendim için hem de birlikte olduğum kişi için biraz ilişkinin kendisini nefes alınamaz bir hale getirdiğini söylemem gerekiyor. Bunu kabul etmem, yüzleşmem gerekiyor. Aslında bu ilk aşamanın kendisiydi ve bunu tez aşaması olarak değerlendirebiliriz. Bu kıskançlık aşamasında insan daha çok karşıdakine yükleniyor. Onun kıskançlığının sebebi olduğuna dair bin bir türlü ispata girişiyor. Bir de bunun ikinci aşaması var. Teze karşı antitez oluyor. İster istemez eğer birazcık cesaretiniz varsa ve kendinizle yüzleşmeye kalkıyorsanız kaçınılmaz bir şekilde başınıza geliyor. Çünkü bir, iki, üç ilişkiden sonra her şey değişse de karşınızdaki değişse de sizin yine de kıskanç bir erkek olarak değişmediğinizi görüyorsunuz ve bu deneyimlerin daha çok kendinizin artık buna özgüvensizlik diyebilirim ama illa bu olduğundan emin değilim artık. Fakat özgüvensizlik diyebileceğiniz bir yere dayandığını kabul etmeye başlıyorsunuz. Ve burada antitez aşaması olan suçluluk dönemi başlıyor. Tez aşaması karşı tarafı suçlamakken antitez aşaması sevgililikte kıskançlıklarınız için kendinizi suçladığınız ve bu içinizde derinlerinizde taşıdığınız ve sizi kıskançlığa sürükleyen komplekslerinizi aşmaya çalıştığınız bir dönem oluyor. Fakat bu kompleksleri ne kadar rasyonel bir zemine çekebildiğiniz çok tartışmalı. Üçüncü aşamada çok şaşırtıcı bir şey oluyor. Bu aşama biraz daha cesaretin toplandığı ve yalnızlığın kabullenilebileceği bir aşama oluyor. Şunu fark ediyorsunuz aslında etkilendiğiniz insanları o kadar da sevgili olmaya yetecek kadar da sevmediğinizi kendinize itiraf etmeye başlıyorsunuz. Yani bir tutkunun içine düş, düşe yazdığınızda o kişiyle sevgili olmaya yetecek kadar sevdiğinizi düşünmemeye başlıyorsunuz. Evet, aslında herhangi birini yeterince sevmediğinizi kabullenmeye başladığınızda sizin yaptığınız şey tutkuya düşmek üzereyken o düşüşün kendisine müdahale etmek oluyor. Çünkü aslında daha önceki tutkuların kendisini bu kadar e, sahiplenip sevmiş olmamızın nedeni biraz da orada kocaman bir sevgi de olduğunu düşünmüş olmamızdan kaynaklanıyor. Ve artık biraz daha cesursanız, karşı tarafı o kadar çok güçlü sevmediğinizi kabullendiğinizde tutkudan da yüz çevirmeye başlıyorsunuz. O tutku böyle nüve olarak kalıyor ve sönüp gidiyor. E tutkunun kendisi artık güçlü bir halde açığa çıkamıyorsa bu sefer farklı ilişki tarzlarının da gelişmeye başladığını fark ediyorsunuz. Yine insanlarla ilişki kuruyorsunuz, yine onlardan etkileniyorsunuz. Bu sefer yapmadığınız şey sevgililikte ısrar etmek oluyor. İşte tam bunun kendisi lovebody tarzında ilişkilerin önünü açıyor. Lovebody, fuckbody tarzı ilişkiler tam da artık sevgili olmakta ısrar etmekten vazgeçtiğiniz dönemde karşınıza çıkmaya başlıyor. Bunun kendisi de daha değişik deneyimlere yol açıyor. Özellikle ilk defa şunu fark ediyorsunuz. Yani çok güçlü tutkuyla sevgililikler yaşamış olmanıza rağmen tutku artık çok güçlü şekilde açığa çıkmadığında birlikte olduğunuz kişiyi daha fazla görmeye, onu daha fazla dinlemeye başladığınızı fark ediyorsunuz ve onun üzerinde manipülasyonlardan artık kendinizi geri çektiğinizi fark ediyorsunuz. Çünkü burada bir sevgililik arayışınız tam olarak olmadığından o kişiye psikolojik baskılar uygulamayı ve manipülasyonlardan kendinizi geri çekiyorsunuz. Siz bunu yapmadığınızda aslında karşı tarafında yavaş yavaş sizi siz olduğu için sizi daha fazla algılayabildiğini de fark ediyorsunuz. Yani flörtünüzde elinizdeki büyük kartları oynamıyorsunuz artık. Delice çırpınmıyorsunuz sevgili olmak için. Daha kendi halinde akan bir şeye bırakıyorsunuz ve bu ilişkilenmenin içerisinde karşı tarafın sizi gerçekten fazlasıyla algılayabildiğini fark ediyorsunuz. İşte bunun kendisi de sizin bir kaybetme korkusu yaşamanızın önüne geçiyor. Çünkü zaten o kişinin mükemmel olduğunuz için sizinle ilgilenmediğini fark ediyorsunuz. Yani sizi algılayabildiğini görüyorsunuz. Bu durumda da işte aslında o kıskanç sevgilinin asıl ölme noktasına bu deneyimlerin sonunda geliyorsun. Tabii aslında bu aşamaların hepsi çok uzun sevgililik, flört e, deneyimlerinin ardından meydana geliyor ve bu buradaki gerçek deneyimin kendisi hakikaten bence e, sarsıcı bir deneyim. Yine de zaman içerisinde yavaş yavaş meydana geliyor. Yine de tam olarak yaşadığım şeyi güzelce anlatabileceğim bir dil kurduğumu söyleyemem. Çünkü benim için de çok açık değil. Bizim için bazı şeyler çok kapalı kalıyor. Mesela burada bunu anlatmak için travma kelimesine sık sık başvuracağım. Ama travmaya dair de güçlü bir kavrayışım olduğunu, psikanalitik bir bakış açımın olduğunu söyleyemem. Bundan dolayı da anlatacağım şeyler bir nevi tırnak içerisinde bir hikaye, masal gibi de görülebilir. Olan şey ise şuydu bende. Tutkuyla birine yöneldiğimde iç dünyamın müthiş şekilde kaotik bir hal aldığını görüyordum. Bu kaosla birlikte giden şey aslında benim aşırı şekilde içsel diyaloglara girmemdi. Yani beni yoran diyaloglar başlıyordu ve bu diyaloglar Karşı tarafı konuşturan diyaloglarda. Tabii ki monolog şeklinde iç dünyanızda gerçekleşiyor ama sürekli bir muhatap olma durumu başlıyordu. İster istemez şunu kabul ediyorsunuz. Yani karşı tarafı o kadar da tanımazken bu kadar diyaloğu ne kadar nasıl yürütebiliyorsunuz diye işkillenmeden edemiyorsunuz ve eninde sonunda şu noktaya geliyorsunuz. Ya bu diyalogların kendisi karşı tarafla ilgili değil. Benimle ilgili. Benim derinlerimden gelen bir şey bana ulaşmaya çalışıyor demeye başlıyorsunuz. O halde şunu da fark ediyorsunuz. Tutkunun kendisi tam da sizin içeriniz, içinizden yükselen bir şeyi maskelemek için ayağa kalkıyor. Aslında karşı tarafın silüeti tam da kendi içinizdeki bir enerjinin silüeti olarak açığa çıkmış oluyor. Yani siz bu tutkuya kapıldığınızda tam da kendi içinizdeki bir şeyin açığa çıkma çabasıyla yüz yüze geldiğinizi fark ediyorsunuz. Ya da ben bunun böyle olduğunu düşünmeye başladım. Tabii bu yüzleşmelerin kendisi, en güçlü yüzleşmelerin kendisi bu sevgililik ve flört ilişkilerin içerisinde olduğu için İster istemez kendinizi daha çok kendinizde gördüğünüz erkek üzerinden ya da kendinizi gördüğünüz kadın üzerinden bir hesaplaşmaya dönüşüyor. Ve bu noktada özgüvensizlikler önemli bir hal alıyor. Yani sadece bir erkek olarak tırnak içinde değil de bir görüntünüzle hesaplaşmaya bile dönüşebiliyor bu. Bu noktada da o derinlerinizden gelen sesleri daha çok özgüvensizliğinizi besleyen travmalar olabileceğini düşünüyorsunuz. Fakat zaman içerisinde e, hayat bize şunu gösteriyor aslında. Ya hayatımıza kim girerse girsin en sağlam duran, en özgüvenli kişilerin bile içinden sizin kendinize yüklediğiniz özgüvensiz kişinin aynısı çıkıyor. Ki ben bunu defalarca yaşadım. Yani birisine imrendiğim olduğunda vay be adama bak ne kadar özgüvenli dediğimde eğer onunla yeterince e, tanışıklığımın süreceği zamana sahip olduğumda içinden aynen benim gibi birisinin çıktığına hep tanıklık ettim. İşte bunun kendisi de özgüvensizlik dediğim mevzunun benle ilgili olmadığını, kişisel bir şey olmadığını bana düşündürtmeye başladı. Yani burada bizi tutkuların içerisine sürükleyen travma kaynağının kendisi muhtemelen kişisel özel travmalar değildi. İnsan olma bakımından deneyimlerimizin ortaklaştığı bir yerden e, beslenen bir travma olması gerekiyordu. Sanırım burada da benim cevabım bu travmanın kendisi iki şeyden kaynaklanıyor olabilir. Birisi doğumun kendisinde. Muhtemelen doğumun kendisi bir psişik bütüne sahipsek doğduğumuzda o paramparça oluyor. Ve bu noktada da travmalarımızla dil arasında güçlü bir ilişki olması gerektiğini e, düşünüyorum. Dilin kendisi ya o travmayı besleyen bir sürecin devamı oluyor. Çünkü dili şöyle düşünüyorum.
Aslında psişik bütünün kendisinden dili kurmaya çalışırken, yani dili öğrenme sürecimizde adların kendisini öğrenirken, o adların kendisine anlamı pay ederken muhtemelen psişik bütünden belli parçaları o adların altına mühürlüyor olmamız gerek. Bunun kendisi de aslında yine belli kırılmaların, yarılmaların kendisini gerektiriyor. Ya dil böyle bir şey, travmayı sürdüren bir şey ya da zaten başımıza gelmiş olan o büyük travmayla baş etme çabasının tam da kendisi oluyor. Yani aslında psişik bütün parça, paramparça olmuş durumda. Dil ise eğer yaşamaya devam edeceksek aslında tam da anlamın kendisi, dil öğrenme sürecinin kendisi o paramparça psişik bütünle hayatımızı sürdürebilmenin bir yolu olduğunu düşünüyorum. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.